Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi altı Perşembe, Borsa İstanbul'da seans geride kaldı. Borsada en çok düşen hisseler arasında SASA Polyester hissesi SASA yer aldı. Taban oldu SASA bugün. Maalesef BIST yüz yükselirken SASA paldır küldür düşmeye devam ediyor. Neden düştüğünü de birazdan kapında birlikte göz atacağız. H S B C'den çok sert şekilde satış yedi e, SASA ve iki elli üçe kadar geriledi. Seans açılışında hemen bu sert satışlar sebebiyle saat on sıfır dörtte devre kesiciye girdi. Ancak devre kesicinin ardından da e, düşmeye devam etti. Hiç tutunamadı. Çünkü H S B C'nin satışları çok sertti. Tahtayı takip etmişsinizdir. Etmeyenler için de birazdan zaten verileri, e, verilere birlikte göz atacağız. Maalesef H S B C tabiri caizse kabus gibi tahtanın üzerine çöktü. Peki durduk yere mi çöktü? Durduk yere çökmedi maalesef. Dün e, biz videoyu çektikten sonra bir kap gelmişti şirketten. E, hissedeki düşüşün temel sebebi de bu diyebiliriz. Maalesef bu tip e, beklenmeyen gelişmeler hisseleri paldır küldür düşürebiliyor. Üstelik de BIST yüz on iki bin puanın üzerine gittiği bir ortamda. Tabi burada maalesef tüm sorumluluk şirkete ait. Yani taşın altına elini koyması lazım. Eğer böyle bir borçlanmaya gidiyorsa böyle bir düşüşü de öngörüp en azından geri alım yapması lazım ki yatırımcıları mağdur olmasın. Yatırımcılarını son derece mağdur etmiş durumda SASA tahtası. Bugün istatistiki verilerine değinelim. Ardından bu kapına değinelim. Ardından da A K D'sine değinelim. Hisse bugün e, tabanda kapattığı için gördüğü en düşük seviye gün içi iki elli üç. Gün içi gördüğü en yüksek seviye o da zaten seans açılışındaki iki altmış yedi. Ağırlıklı fiyat ortalaması iki elli altı, zaten gün boyu tabandaydı neredeyse ilk beş on dakikayı saymaz isek. E, o nedenle ağırlıklı fiyat ortalaması da tabana yakın. Hacmi bir milyar yüz kırk milyon lot. Bunun da T L karşılığı iki nokta dokuz milyar lira. Yani yaklaşık üç milyar liralık hacim yapmasına rağmen hisse taban oldu bugün için. E, dün gelen kapına birlikte bir göz atalım. Aslına bakarsanız bugün neden taban olduğunun e, açıklaması da burada yatıyor demek yanlış olmaz. Şirketimiz tarafından yurt dışında nitelikli yatırımcılara satılması planlanan paya dönüştürülebilir tahvil ihracına yedi Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle başlanmıştır denilmiş. İhraca ilişkin basın duyurusu ekte yer almaktadır denilmiş. Görüldüğü üzere ihraç tavan tutarı beş yüz milyon euro gibi çok ciddi bir rakam.
Ee, yurt dışında paya dönüştürülebilir tahvil ihracına başlanması, yani bunu en basit şekilde nasıl ifade edebiliriz? Ee, şirket borçlanıyor, öyle söyleyelim. Ne karşılığında borçlanıyor? Hisse karşılığında borçlanıyor. Yani diyor ki ben size paya dönüştürebileceğiniz, SASA hissesine dönüştürebileceğiniz tahvil ihraç ediyorum. Karşısında para istiyorum diyor, nakit istiyorum diyor. Ve bunu da yurt dışı yatırımcılarına verdiğinin e, sağlamasını, gerekçesini ya da doğrulamasını diyelim. Bugün tahtada gördük mü? Gördük. Çünkü satışlar H S B C üzerinden geldi. Peki hocam ne alaka, H S B C niye satıyor o zaman? Madem SASA onlardan borç alıyor da karşında hisse verecek, e, teminat olarak paya dönüştürülebilir e, hisse verecek diye sorduğunuzda şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Bunu yabancı kurumlar maalesef çok sık yapıyorlar. Buna hedge etme deniyor ya da kendilerini sağlama alma deniyor. Yani adamlar diyor ki zaten bizim elimizde paya dönüştürülebilir e, tahvilimiz olacak. O nedenle ben şimdiden satışımı yaparım. Kendi belirledikleri oran ne kadarsa, kaç lot ise ve bu kadar bu kadarlık kısmını kendimi sağlama alırım. Aslına bakarsanız detayına çok girmiyorum ama belki incelemişsinizdir. iki bin otuz bir yılına kadar beş yıllık bir borçlanmadan bahsediliyor. Uzun vadeli yıllık yüzde dört buçuk kupon ödemeli. Şuradan P D F'lerinden göz atabilirsiniz. Yine e, gece yarısı gelen e, kapından da göz atabilirsiniz. Burada da P D F'ler var. E, inceleyebilirsiniz. Aslına bakarsanız iki bin otuz bir yılına kadar çok uzun vadeli beş yıllık bir krediden bahsediyoruz. Ama dediğim gibi şimdiden e, hedge ediyor e, karşı taraf ve kendini sağlama alma derdine düşmüş durumda ve bu da hissedeki sert satışın sebebi olarak ifade edebiliriz. Birazdan e, A K D'sine de göz atalım. Şöyle bir kapını yenileyeyim. Yeni bir bildirim gelmiş mi? Açıkçası bir geri alım programı vesaire başlatması lazım. Çünkü SASA'da e, destekleri kıra kıra iniyor. Destek bırakmadı ortada. Yatırımcısını da mahvetmiş durumda. iki yetmiş desteği vardı, onu da kırdı. Şimdi iki buçuk desteğini de yarın aşağı kırarsa, hele de yarın hem gün hem hafta kapanışı alacak Cuma günü. Zaten iki yetmiş şu anda direnç haline geldi. Eğer iki buçuğun da altında gün kapanış yaparsa iki buçuğu da direnç haline getirmiş olacak. Ee, yani destekleri paldır küldür kırarak düşüyor ve BIST yüz çıkarken düşüyor. Son derece yazık. Ee, şu tahtasına bir kapanışına göz atalım. Ee, ardından da kapanışını almamış mıyım?
Kapanışını da şöyle söyleyeyim, yedi yüz milyon lotun üzerinde, e, taban, tabanda yedi yüz milyon lotun üzerinde hisse bekliyordu satışta kapanış itibariyle, onu ifade edeyim. Yani, e, halen yedi yüz milyon lot satış için bekliyordu kapanışta iki elli üç, e, fiyatında, tabanında ve bu lotları kim yazdı diye baktığımızda maalesef çok büyük kısmını da H S B C'nin yazdığını söyleyebiliriz. H S B C zaten satışta da, e, açık ara ilk sıradaydı bugün. E, bugün A K D'si bu H S B C'nin dört yüz otuz bir milyon lot sattığını görüyoruz. Tahtada satılan her yüz lotun yetmiş sekizini H S B C satmış görüldüğü üzere. Bu da biraz önce bahsettiğim, e, kaptan kaynaklı bir satış diyebiliriz. Info Yatırım seksen beş milyon lot satmış yaklaşık. Gedik on sekiz milyon lot, Meksa beş buçuk milyon lota yakın, Global dört milyon lot, diğer aracı kurumlarda on milyon lot seviyesinde satış yapmışlar. Burada zaten ilk iki aracı kurumun H S B C ve Info'nun sattığı lotlar, e, neredeyse yüzde doksan beş seviyesinde, doksan dört seviyesinde. Yani her, e, satılan yüz lotun bugün doksan üçünü, doksan dördünü bu iki kurum satmış demek yanlış olmaz. Alım tarafı maalesef bir hayli dağınık. Yani H S B C'nin sattığı mal piyasaya dağılmış durumda. Ünlü Menkul elli sekiz milyon lot almış, Ziraat elli iki milyon lot almış, Garanti elli iki milyon lot almış, Ak Yatırım kırk sekiz milyon lot almış, Yapı Kredi kırk üç kırk dört milyon lot almış. Diğer aracı kurumlarda üç yüz milyon lot almışlar. H S B C'nin sattığı lotun hemen hemen tamamı piyasaya dağılmış demek yanlış olmaz. E, son derece kötü bir durum. Yani olumlu ne söyleyebiliriz diye bakıyorum. Olumlu söylenecek pek bir şey görünmüyor. Çünkü hisse zaten uzun zamandır düşüyordu. Artık buralara tutunması gerekiyordu iki buçuk lira civarına. Açıkçası ben iki buçuk lirayı çok güçlü bir destek olarak görüyordum. Ama bunda da böyle saçma sapan bir olay geldi. Bir borçlanma geldi. Bu borçlanmanın karşılığında da siz adama, e, hisseyi teminat olarak verecek olursanız adam da işte hisseyi böyle sattığında tahta tarumar olur. O nedenle aslına bakarsanız her videonun sonunda söylüyorum. E, dinliyorsanız bütün videolarda söylüyorum. E, paranızı mutlaka bölün, minimum üçe dörde beşe bölün, kademeli alıma satıma riayet edin diye. Çünkü, e, burası Borsa İstanbul, yani aklınıza gelmeyen başınıza gelir. Bunu defalarca gördük. E, gerek siyasi çekişmeler olabiliyor, gerek global çapta işte savaş çıkıyor, deprem oluyor, tahtalar üç dört taban yiyor üst üste. İşte geçtiğimiz hafta Amerika gitti. Ee, başka Venezuela'nın, yani başka bir ülkenin devlet başkanı Nicolas Maduro'yu e, aldı götürdü adam ülkesinin başkentinden. Kısacası bunların BIST'le ne alakası var diyeceksiniz. İşte BIST'le her şeyin alakası oluyor. Dünyanın neresinde bir yaprak kımıldasa Borsa İstanbul'da hisseler düşmeye yer arıyor. Esasında da zaten bunlardan da bağımsız olarak doğrudan şirket borçlanmaya gidip böyle bir hamle yaptığı zaman maalesef E, hisseyi de tutmak mümkün olmuyor. Bu arada son bilançoyla da bir karşılaştırdım bu şirketin borcu ne durumdaymış diye. Belki bakmışsınızdır. Bakmayanlar için de ona bir parantez açayım. üç milyar dolar civarında bir borcu görünüyor. Yani bu son borçlanmayla beraber bir yarım milyar dolarda dört yüz on beş milyon euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Takribi dört yüz elli milyon dolara tekabül eder. Kaba taslak biz başka borçlanmalarla son üç aydaki, çünkü benim son baktığım rakam iki bin yirmi beşin dokuzuncu ayıydı. Yani son gelen bilançosu. Kaba taslak beş yüz milyon dolar daha arttı desek bu borçlanmayla birlikte SASA Polyester'in toplamda şu anda borcu üç buçuk milyar dolar seviyesinde. Ama işte karşılığında e, hisse verildiği zaman durum böyle oluyor maalesef. E burada ne yapılabilir? Yani şirket yapacak ne yapacaksa. Geri alım programı mı açıklıyor? E, geri alım programı açıklayacaksa niye böyle bir borçlanmaya gidiyor diyeceksiniz. E, haklısınız ama söyleyecek bir laf bırakmıyorlar maalesef. Tek kelimeyle yatırımcısını mağdur etmiş durumdalar. Durum bu şekilde. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.